Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuğum Orhan Büyüktaş. Merhaba.
Merhaba Gözde.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Ee, Orhan, asıl sorulara geçmeden önce aslında kriptoya giriş hikayenle başlayalım istiyorum. Belki girmek isteyenler varsa onlar için de ilham verici olur. Ee, seni dinleyelim.
Olur. Yani ben iki bin on dokuz yılının başında böyle bir tanıştım. Öncesinde e, örnek olarak tabii hani kuzenim Barış Büyüktaş yaptığı için biraz aşinaydım. Aslında daha da geriye gidersek iki bin on altı yıllarında işte hype başladığında, yeni yeni duyulmaya başladığında bir girdik. Ama tabii böyle işte zarar edince e, bu büyük düşüş, yani ilk on dokuz bin A T H'ından sonra düşüşte girdik. Sonra uzaklaştım. Tekrardan iki bin on dokuz yılında, e, bir heveslendim. Teknik analiz kısmında işte öğrenmeye başladım. E, iki bin on dokuz yılından beri aktif olarak işte buradayım, sektördeyim. Yani, e, al sat yapıyorum. E, şöyle bir sürecim oldu benim. Ben ekstra kendi mesleğim vardı. E, mesleğimle beraber bu işi yapıyordum. Sonrasında zamanla buranın daha mutlu olduğumu, daha keyifli olduğumu fark edince işimi bırakıp tamamıyla buraya yöneldim. Giriş hikayem açıkçası benim biraz kuzenimin sayesinde, biraz benim isteğim, merakım ve sektörün böyle hani, e, hareketli olmasına, yedi yirmi dört insanlarla beraber olmasına, biraz da Twitter cezbetti beni açıkçası. Twitter'daki ortam hoşuma gittiği için daha ağırlıklı olarak buraya yöneldim.
Hı hı. Ee, genellikle Twitter'dan oluyor sanıyorum bunlar. Yani yoğunlukla o tarafta, o mecrada dönüyor.
Evet.
Ee, peki, e, şöyle devam edelim. Biliyorsun halving gerçekleşti yirmi Nisan tarihinde. Ee, piyasaya etkilerinden bahsedebilir misin? Yani beklentileri karşıladı mı sence?
Açıkçası şöyle, halving'den önce zaten bir dump yedik. Ee, güzel bir düşüş oldu bayram döneminde İran Savaşı'nın etkileriyle beraber. Ben halving'de ekstra bir dump daha bekliyordum. Yani bir, e, halving sürecinde dump gerçekleşir diye. Ama beklediğim etkiyi alamadık. Ama şu an, e, bir altmış yedi bin seviyelerinde ufak bir retest sonrası dün ve ondan önceki gün düştük. Düşüş gerçekleştirdik. Halving'den beklediğim etki dump olaraktı ama gerçekleşmedi. Şu anda hani altmış dört bin seviyelerindeyiz. Açıkçası, e, beklediğim etki gerçekleşmedi. Şu an için piyasa hani, e, halving sonrası pozitif gibi bakıyorum.
Ee, peki Bitcoin ve altcoin'lerde istediğimiz, yani öngörülerine, tecrübelerine dayanarak soruyorum. Reaksiyonu ne zaman alırız?
Bence bu reaksiyonu, e, biraz yazın sonuna doğru alabileceğimizi düşünüyorum. Şu an baktığımızda aslında hani, e, bir düşüşteyiz. Tabii altmış dört bin seviyesi ne kadar şey olsa bile ben altmış bin altında kalmadığımız sürece pozitif bakıyorum. Buradan tekrardan bir altmış yedi bin üstü kapanış görebilirsek bunun daha erken olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat eğer bu kapanış ve üstüne altmış yedi bin üstünde hareketi göremezsek, e, bir düşüş hareketi gelir. Bu da şöyle yorumluyorum ben aslında beklentim. Amerika seçimleri Kasım ayına odaklı ve Kasım öncesi, e, Eylül, Ağustos gibi o beklediğimiz hareketi görebiliriz. Yani aslında şöyle kısaca daha da net özetleyeyim. E, eğer ki önümüzdeki Mayıs ayı içerisinde, Mayıs ayı genelde dump ayıdır, dikkatli olmak gerekir. Mayıs ayında altmış yedi bin altmış dokuz bin seviyeleri, bu iki seviyenin üzerinde hareket göremezsek, e, dikkat etmek gerekiyor. altmış bin altı, elli bin, altmış bin arası artık bir akümülasyon görebiliriz. Aslında oradaki F V G imbalansları kapatıp hani bir süre orada artık bir fiyat aralığı oluşturup sonrasında, e, Ağustos, Eylül gibi bir hareket görebiliriz. Bu sürede dikkat etmemiz gerektiği bir dönemdeyiz. Aslında şu an bir pamuk ipliğindeyiz. Bu süreç çok önemli. E, baktığımızda aslında düşük tepeler yaparak aşağı geliyoruz. Günlükte market yapısını, trendini, e, bir, bir iş bir yapıya çevirdik. Bu süreçte biraz dikkatli olmak lazım.
Peki mega boğa dediğimiz şeyi sence bu yıl iki bin yirmi dört yılı içerisinde yaşar mıyız yoksa iki bin yirmi beşe mi kaldı?
Bence iki bin yirmi beşe kaldığını düşünüyorum. Çünkü yani şöyle, Bitcoin'in hani yetmiş üç bin seviyesine doğru bir yükselişinde altlar aslında birçoğun istediğini veremedi. Yani, e, bu hareketi veren bazı coinler var. Bunlardan işte, e, meme coinler, Dog, Pepe, S H I B, işte AVAX, Sol fazlasıyla gitti.
Hı.
Ama diğer beklediğimiz, majör olarak adlandırdığımız coinlerin hiçbiri bu hareketi gerçekleştirmedi. Bu da büyük ihtimalle yani Am-, Amerika seçimi Kasım ayına doğru veya seçimden sonra işte iki bin yirmi beş yılında. Yani sürece şöyle bakabiliriz. Geçtiğimiz iki bin yirmi yirmi bir sezonu, e, bir boğa sezonuydu. Fiyat çok güzel yükseldi. Altlar çok güzel hareketler gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki yirmi üç ayı trendiydi. Bir düşüş trendine geçirdik. Şu anda eğer bu skalada devam edersek önümüzde iki senemiz var. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş. yirmi dördü yarıladık, e, gibi sayılı dördüncü aydayız. iki bin yirmi beşte daha umutluyum.
Ee, peki yatırımcılara tavsiyelerin ne olur son olarak? Yani iyi bir trader olabilmek için ne yapmaları gerekiyor?
Yani duygularını kontrol etmesi gerekiyor. Bir aç gözlülük konusunda kesinlikle bizim genel olarak sıkıntımız var. Bir diğeri de hırs. Hırsımızı kontrol etmeliyiz. E, duygularımızı kontrol etmeliyiz. Yani bu süreçte biraz daha vadeli işlem kısmında dikkatli davranıp, e, Riske atmamamız gerekiyor. Spot yatırımcı için e, şu an bazen hani e, şu an mesela bende de yaşıyorum. Spot aldığım yatırımların bazıları altında, bazıları giriş seviyesinde. Hiçbir sıkıntıya veya hiçbir şeye panik, paniğim yok. Uzun vadeciyim. Uzun vade yatırım düşünmeliyiz. Önümüzde yani e, bir buçuk sene gibi bir süre var. Bu bir buçuk senede güzel kazançlar elde edebileceğimi düşündüğüm için çok kafam rahat spot tarafında. Spot olarak e, ürün toplamak, uzun vadeci olmak daha mantıklı.
Hı hı. Peki Orhan, e, ekstra olarak bir şey daha sormak istiyorum. Yani başlarda yaşadığın böyle kötü bir tecrübe var mı?
Tabii.
Böyle bu acemilik dönemlerinde vesaire.
Ya acemilik döneminde yok ama e, iki bin yirmi üç Ağustos Eylül döneminde yaşadım ben. E, Bitcoin otuz altı bine gittiğinde.
Hı hı.
Yani burası, burada şunu söylemek istiyorum. Bir dakikanın bile e, hani bir dakika ekrana bakmadığınız zaman vadeli işlem yapan biri olarak e, her şey olabiliyor. Yani ben bir dakikada büyük bir kayıp yaşadım. E, yani yükseliş gerçekleşiyordu. Bir hani teknik anlamda bir retest bekleyip işlemimi kapatacaktım. Fakat bana o imkanı vermeden tek bir iğnede bir acı tecrübe yaşadım. O yüzden kesinlikle çok dikkat gerekiyor. Ee, burada yani işte işlem açtım, farklı bir şeyle uğraşayım ya da mesela çalışıyorum işimde işlemi açtım, işime devam edeyim gibi bir şey söz konusu değil. Yani yedi yirmi dört aktif olan bir piyasa manipülasyonlara çok açık. O yüzden fazlasıyla dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Eee, umuyorum tekrar görüşürüz.
Ben
Eklemek istediğin bir şey olur mu son olarak?
eklemek istediğim bir şey olur mu? Şu anlık yok. Yani genel olarak tüm hepsine değindik. Ben teşekkür ederim yayın için. Ee, kolay gelsin.
Ben teşekkür
İyi çalışmalar diliyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kal. Evet arkadaşlar, Orhan Büyüktaş bugünkü konuğumuzdu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim, hoşça kalın.